Siz hiçbir şekilde bana şunu izah edemezsiniz. Yani sizin babanıza ait bir firma 3 tane villayı aynı zamanda büyük şehirden ihale alan aynı firmadan satın alıyor. Böyle bir şey önünüze geldiğinde o villaları doktor reçeteyle yazmış olsa almamanız lazım. Siyasi etik budur. Düzenbazlıklarla, böyle yolsuzluklarla anılacaksınız. Sonra geleceksiniz kendinizden bir Karaoğlan efsanesi, bir Bülent Ecevit efsanesi falan doğacağını düşünüyorsunuz. Şimdi Sayın İmamoğlu üniversite sınavında üniversiteyi babanın gücü, babasının parasını imtiyazıyla kazanmış. Siyasete girişine bakıyorsunuz. Babanın Mesut Yılmaz'la olan ilişkisi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olduktan sonra bütün amacı küçük bir grup, o grubun kişisel olarak zenginliği veya o grubu kendi kişisel ikbali için kullanmak olan bir Büyükşehir Belediye Başkanı'nın geleceğine bağlamış bir muhalefet var. Ya bir kez en büyük sorun bu. Bakıyorsunuz o kişiye hayatına başlarken yalanla başlamış. Yani bu yolsuzluk dosyalarına baktığınızda akıl alır şeyler değil.
Sabahtan merhaba. Bugün Ekrem İmamoğlu operasyonları üzerinden gündeme gelen başlıkları konuşacağız. Kıymetli bir konuğumuz var. Avukat Pınar Hacıbektaşoğlu bizlerle. Programa hoş geldiniz diyelim öncelikle.
Merhaba, hoş bulduk sevgili Ayşenur.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi aslında operasyon, yani soruşturma bir taraftan devam ederken gündeme pek çok başlık geldi. Hatta ortaya yeni görüntüler çıktı. Tam olarak bunlar gündeme oturdu diyebiliriz. Çok konuşuldu, çok tartışıldı. Ekrem İmamoğlu'nun otele girdiği görüntüler izleyenlerimiz de hatırlayacaktır. İzlemişlerdir o görüntüleri. Otele girerken elde iki valiz var. Kameralar bantlanıyor. O valizlerde ne olduğu bilinmiyor. Kameraların neden bantlandığı da bilinmiyor. Valizlere ilişkin açıklama geldi CHP kanadından. Valizlerde sinyal kesici olduğu söylendi. Peki valizlerde sinyal kesici varsa kameralar neden bantlanmıştı? En önemlisi yine bir hukukçuya sormak istediğim soru. Bir belediye başkanının sinyal kesici kullanması yasal bir durum mu? Ekrem İmamoğlu'nun koruması, kamera bantlama ile ilgili bu bizim rutin işlemimiz dedi. Böyle rutin bir hakkımız var mı? Yasal mı bu? Belediye başkanının rutin olarak gittiği her yerde kameraları bantlatması gibi yasal bir hakkı olabilir mi? Diyeyim. Çok fazla soru sordum ama çok fazla başlık var. Sözü size bırakayım. Ne diyorsunuz?
Evet sevgili Ayşenur, aslında son bir haftanın böyle gündemine bakacak olursak gerçekten hepimizi böyle yerinden hoplatan bir İstanbul depremini yaşadık. Bütün ülke tekrar bir deprem gerçeğiyle sarsıldı. Bu konuda kendimize ilişkin eleştirilerimizi yaptık vesaire. Dünyada gündem zaten inanılmaz bir baş döndürücü hızla ilerliyor. Trump'ın ticaret savaşları üzerinden işte Rusya, Çin denklemi, Avrupa Birliği, bütün bunlar farklı farklı senaryolar konuşuluyor.
Diğer tarafta Orta Doğu ve Orta Doğu özelinde Suriye üzerinden Suriye'nin üniter yapısı acaba değişir mi, değişmez mi? Yani bakın daha dün 27'sinde Kobani'de bir toplantı, konferans yapıldı. Bu konferansta acaba tekrar bir Suriye'de bir federasyon mu düşünülüyor derken gündemi bir koli bandı ve bir jammer'la yine Cumhuriyet Halk Partisi inanılmaz bir gündem oluşturdu. Hazin olan şey şu ki Cumhuriyet Halk Partisi gibi bir parti devletin gerçekten omurgasını oluşturan yapılardan biridir. Biz Cumhuriyet Halk Partisi'ni neredeyse tamamen bu akıldan, izandan, mantıktan uzak gündemlerle konuşuyoruz ve bu gündemleri de kendileri oluşturuyor. Şimdi siz söylediniz bir jammer, daha doğrusu iki bavulda taşınan bir jammer ve bir tane koli bandı. Nedenini sorduğunuzda Ekrem İmamoğlu'nun güvenliği nedeniyle, IŞİD saldırıları nedeniyle gibi ve bunu da yapan Özgür Özel genel başkan sıfatıyla Silivri'den çıkarken bu açıklamayı yapıyor ve bu açıklamanın hepimiz tarafından inandırıcı olacağını, inanacağımızı, makul olacağını düşünüyor. Yani ben işin biraz önce soru içerisinde zaten çok güzel ifade ettiniz. Yani güvenlik söz konusuysa siz koli bandıyla tam tersine kameraları kapatacağınıza daha 5-10 kamera koyarsınız ki geleni gideni göresiniz.
Üstüne bir de devletin verdiği korumaları da içeri almıyorlar. Otelin dışında bırakıyorlar güvenlik noktası.
Güvenlik ve kamerayı bantlayan kişinin de şirketlerde çalışan özel bir kişi olduğu, özel bir koruma olduğu söyleniyor.
Özel koruma olduğunu anlıyoruz.
Şimdi jammer dediğiniz şey son derece gerçekten ben hepimiz yani çok üstün güvenlikli toplantılarda, çok yüksek standartta koruma gerektiren yerlerde ve devlet adamlarının Cumhurbaşkanımız gibi dünyanın en çok tehdit alan devlet adamlarının ilk beşinde yer alan Cumhurbaşkanımızın olduğu toplantılarda bu jammerlar getirilir ve jammer gerçekten hem herhangi bir saldırıyı bertaraf eder hem de o anda oradaki bütün iletişim ağını da kapatır. Yani telefonlar çalışmaz, bilgisayarlar çalışmaz, internet çalışmaz vesaire. Çünkü burada önemli olan bütün akışı istihbaratın ve özel güvenliğin, yani oluşturulan o güvenlik birimlerinin onların kontrolüne geçmesidir. Şimdi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın IŞİD tarafından bir tehdide maruz kalmasına neden olacak ne olabilir diye düşünüyorsunuz. Düşünüyorsunuz ve diyorsunuz ki IŞİD'in tehdit listesinde yer alanlar sıralamasında herhalde Ekrem İmamoğlu 1000 kişilik listenin 999.sü falan olabilir. Hiç olamaz. Neden muhatap olsun? Örneğin bu bir soru. Diğeri ise Siz jammerları kullanıyorsanız, jammer kullanmak, jammerları siz kullanasınız diye de onlar alınmış değildir. Jammerlar yine o toplantılara Cumhurbaşkanı gelir, yine yüksek koruma gerektiren kişiler gelir. O toplantıların yapılacağı zaman bakanlık, İçişleri Bakanlığı ve koruma, resmi koruma görevlileri, protokol koruma görevlileri o konuda belediyelere der ki o toplantıda örneğin Belediyeler Birliği toplantısı yapılır. Buraya İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı başkanlık eder ancak onur konuğu Cumhurbaşkanı'dır ve yine o toplantıda jammer kullanılır. Ve bunların hepsi de izne tabidir tabii. Bizim telsiz kanunumuz 2813 sayılı bir kanunumuz, 83 yılında çıkan bir kanunumuz var. Bu kanunumuzun 9. maddesinde herhangi bir telsiz veya başka bir işte iletişim aracıyla yapılan iletişimin, haberleşmenin kesilebilmesinin de bir prosedürü var. Yani siz bir jammer'ı bir yere koyduğunuzda oradaki bütün haberleşme, insanların haberleşme hürriyetini kısıtladığınız için haberleşme hürriyeti de anayasal bir haktır. Bu anayasal hakkı süreli de olsa kısıtlayabilmeniz için bunun da bir izin prosedürü var telsiz kanununa göre. Şimdi jammerlarla siz o otelin bütün konuklarını, gelenlerin, gidenlerin hepsinin haberleşmesini kapatmışsınız, kitlemişsiniz. Ve bu jammerlar sadece o halde otele de gitmiyordur. Eğer İmamoğlu böyle korunuyorsa, İmamoğlu bir sergiye gidiyorsa oraya da götürülmüştür. İmamoğlu bir tatil yerine gitmişse, bir kayağa gitmişse örneğin oraya da götürülmüştür. Şimdi İmamoğlu'nun gittiği her yerde jammerlar, o otelde ben ve siz olsak, çocuklarımızla orada olsak, bizim bütün haberleşmemizi böyle kesintiye uğratıyorsanız bu böyle keyfilik içeremez. Bunun bir kanunu var. Bu kanuna göre de bir usulü var. Şimdi buna da riayet edilmemiş. Hem hukuken hiçbir uygunluk yok. Hem mantıken hiçbir uygunluk yok. Hem son dönemlerde kurultayların şaibelerini konuşan Genel Başkan, eski Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu bu şaibe iddiasını ortaya attıktan sonra delegelerin nasıl maddi menfaat karşılığı iradelerini fesata uğrattıkları konusu da hep bize şöyle nakledildi, konuşuldu. Bu delegelere işte otellerde dövizler verildi. Yani işte gece yarısı döviz büroları açıldı ve bu döviz bürolarından alınan, toplanan dövizler sonra işte otel odalarında devamlı hep bu şaibe konusu konuşulurken bu otel odalarındaki döviz konusu da böyle geliyordu. Şimdi böyle baktığınızda işin hukuka uygunluğu yok jammer ve koli bandının.
Mantığa, akla uygunluğu yok. Şaibe kısmında şüphe noktasına gayet uyan bir durum. Çünkü bu söylentiler zaten vardı. Şimdi böyle baktığınızda kurultayın iptaline dair davada davacılar ve tanıklar bu konuda da evet delegelere paralar ödendi dediler. İfadeleri bu yönde. Şimdi o davalardaki şüpheyi bu görüntüler şüpheden kuvvetli şüpheye çıkartıyor. Bu kurultay iptaline dair davalardaki delilleri normal delilden daha kuvvetli delil haline getiriyor bu görüntüler. Yani bu görüntülerin getirdiği tek fayda kurultayın iptalini isteyen davacıların, müştekilerin iddiaları ve şikayetlerini kuvvetlendiren durum diyebilirim. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'ne hiçbir faydası yok. Ülkemize bir faydası, topluma, bizim geleceğimize hiçbir faydası yok. Çünkü biz bugün gerçek gündemlerimizi konuşamıyoruz. Yani bugün dünyada Türkiye bir yerlere çekilmeye çalışılıyor. Bugün Cumhurbaşkanımız bakın İtalya'ya gitti. Avrupa şu an Amerika ile arasında bir denge oluşturmaya çalışıyor ve bu dengeyi oluştururken Türkiye siz yapamıyor. Suriye'de biraz önce belirttiğim gibi yeni bir devlet kuruluyor ve bu devlet kurulurken biz oradaki grupların emperyalist güçlerin eline geçmesini istemiyoruz. Hem kendimiz için hem de oradaki insanların geleceği için. Şimdi biz bunları konuşamıyorsak, bu konuşamamamızın nedeni de Cumhuriyet Halk Partisi ise gerçekten hem bir ülkede iktidar olmalı ama en çok muhalefet olmalı diyen bir hukukçu olarak çok üzülüyorum. Çünkü iktidar her zaman hata yapar ve ben bunu vatandaş olarak bilemeyebilirim. Benim göremediğimi sadece muhalefet görür. Ana muhalefetin güçlü olması iktidarın güçlü olmasından daha iyidir bir vatandaş için. Çünkü iktidar zaten iktidar olmuştur. Önemli olan onun kusurunu söyleyecek daha güçlü birilerine ihtiyaç olması. Ama bakıyorsunuz Özgür Özel'in tek motivasyonu, tek amacı Ekrem İmamoğlu üzerinden kendi kişisel kariyerini, yani Cumhuriyet Halk Partisi'ne genel başkan olma sıfatını korumak. Diğer taraftan da Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı olma hedefine ve kişisel ikbal hırsına su taşımak. Yani bu gerçekten Türkiye'nin bugüne kadar çok fazla ana muhalefetin veya muhalefetin sorun olduğu yerler oldu. Ancak o sorunlar yine kendi tabanlarının ya da kendilerine göre oluşturdukları o Türkiye hayalinin hayaline yönelik yine bir şeylerdi. Ama bugün bakıyorsunuz İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olduktan sonra bütün amacı küçük bir grup, o grubun kişisel olarak zenginliği veya o grubu kendi kişisel ikbali için kullanmak olan bir Büyükşehir Belediye Başkanı'nın geleceğine bağlamış bir muhalefet var. Ya bir kez en büyük sorun bu. Bir muhalefetin, muhalefet partisinin içinden neden sadece bir kişi vazgeçilmez, bu kadar vazgeçilmez oluyor? Yani bir muhalefetin içinden eğer siz genel başkan olarak kendiniz o ülkeye cumhurbaşkanı olup o ülkenin varlığına, bütünlüğüne hizmet edecek kapasiteyi kendinizde bulamıyorsanız Özgür Özel olarak bence bu çok daha büyük bir sorun. Yani bir partiyi yönetiyorsunuz, size oy veren 10 milyon insanın iradesi sizi seçiyor ama siz diyorsunuz ki bana güvenmeyin, bu arkadaşa güvenin. Bu arkadaş bu ülkeyi bir cumhurbaşkanı olarak devlet adamı olabilir. Ben olamam diyorsunuz. Bakıyorsunuz o kişiye hayatına başlarken yalanla başlamış. Yani bir insan 18-19 yaşındayken birisinin hakkını gasp etmişse bu sonraki hayatında o insanın vicdanlı olacağını, hak yemeyeceğini, emeğe saygı duyacağını göstermez, gösteremez zaten. Yani siz üniversite sınavını kazanamamış bir öğrenci olarak nasıl oluyor da sizden çok daha iyi yapan bir insanın yerine geçip onun hakkını gasp edip bir de yalan beyanda bulunup yatay geçiş yaparken Girne Amerika'da Amerikan Üniversitesi'nde kaydınız olduğu halde Doğu Akdeniz yazarak yalan beyanda bulunup hiç hak etmediğiniz, hiç emek etmediğiniz, bir tane matematik sorusu bile çözemediğiniz bir fakülteye girmeyi hazmedebiliyorsunuz. Ya bizler böyle ortaokuldayken falan arkadaşımızın böyle kağıdına bakıp bir soru yaptığımızı unutmuyoruz ya. Yani gerçekten çok şey geliyor bunlar insana ama insan hak etmediği bir şeyi hiçbir zaman unutmaz, hazmedemez yani. Ya bütün bunları insan olarak, yani siyasi kapasite aynı zamanda insani ve vicdani olarak ne kadar yüksek bir kapasiteye sahip olmanıza göre siyasi kapasiteniz olup olmadığı söylenir. Böyle düzenbazlıklarla, böyle yolsuzluklarla anılacaksınız. Sonra geleceksiniz kendinizden bir Karaoğlan efsanesi, bir Bülent Ecevit efsanesi falan doğacağını düşünüyorsunuz. Yani Bülent Ecevit'in hiç İngilizce bilmediğine, bugün hiç konuşamadığını biri söylese ve dese ki işte Bülent Ecevit hiç aslında İngilizce bilmiyormuş. Bülent Ecevit diye bir şey kalmaz.
Çünkü insanları kahraman yapan onların gerçekten saygı duyduğunuz başarıları ve becerileridir. Yani Bülent Ecevit evet üniversite mezunu değildi ama Robert College mezunuydu ve İngilizcesi mükemmeldi ve çok büyük bir entelektüeldi. Ve Kıbrıs Savaşı'ndan sonra bir Karaoğlan efsanesi yarattı. Neyle yarattı? Masmavi bir gömlek ve bir kasketle. Ama sahiciydi, samimiydi ve gerçekten emekten yanaydı. Baba parasıyla bir yere gelmemişti. Şimdi Sayın İmamoğlu üniversite sınavında üniversiteyi babanın gücü, babasının parasının imtiyazıyla kazanmış. Siyasete girişine bakıyorsunuz, babanın Mesut Yılmaz'la olan ilişkisi. Ya hangimizin bu kadar çok hayatımızın her anında hep böyle bir arkada bir parasal, bir zenginliğin getirdiği bir imtiyaz hep bizi yukarıya taşıdı? Öyle bir şey yok. Varsa da bu bir siyasi lider olmamalı. Bu kişi bir siyasi lider o değil zaten. Yani İmamoğlu benim açımdan bir belediye başkanlığını, ilçe belediye başkanlığını yapıp yapamayacağı konusunda yapabilir diyebilirim ama onun ötesine geçecek bir insan değil zaten ki yani bu yolsuzluk dosyalarına baktığınızda akıl alır şeyler değil. Evet, masumiyet karinesini de önemseyen bir hukukçuyum ben. Masumiyet karinesi benim için gerçekten savunma hakkının en kutsal hakkın en böyle merkezinde olan bir durumdur. Ancak siz hiçbir şekilde bana şunu izah edemezsiniz. Yani sizin babanıza ait bir firma 3 tane villayı aynı zamanda büyük şehirden ihale alan aynı firmadan satın alıyor. Böyle bir şey önünüze geldiğinde o villaları doktor reçeteyle yazmış olsa almamanız lazım. Siyasi etik budur. Bütün bunlar yok. Yani Cumhuriyet Halk Partili arkadaşlarım çok kızıyorlar. Küsüyorlar, darılıyorlar. Anlıyorum. Yani iktidarın değişmesini istiyorlar, yeni yüzler istiyorlar. Olabilir. Ancak lütfen yani bu kalkıp da bir insanı insan olarak, siyasi lider olarak, bir insanı yönetici olarak değerlendirdiğinizde 10 üzerinden 3 puan vermeyeceğiniz insanı bu ülkenin 85 milyonun kaderini al sana teslim ediyoruz diyemezsiniz.
Özgür Özel şey dedi mesela, Mansur Yavaş, Başbakan Ekrem İmamoğlu dedi ama yine
Cumhurbaşkanı, Başbakan Ekrem İmamoğlu. Yani bir şekilde muhakkak sıkıştıracaklar yani.
evet ama biraz bu sefer Ekrem İmamoğlu'na aslında var olmayan bir makam vaat edilmiş gibi oldu.
Evet.
<laughs> Cumhurbaşkanı Mansur Yavaş.
Ya o da tabii ki. Ben orada şey görüyorum onu. İstersen onu izah edeyim. Yani Sayın Özgür Özel'in Silivri çıkışı yapmış olduğu açıklama, yani bizim tekrar bir A planımız, B planımız var. Eğer Ekrem İmamoğlu olmazsa Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı olur.
Başka bir aday.
Ekrem İmamoğlu da başbakan olur. Yani böyle şeye benziyor. Hani böyle saklambaç oynuyorsunuz ya, ben ebe sen sobe falan ya. Böyle bir görev dağılımı ille de yapılacak yani ikisi arasında.
Ama bu süreçte
O olmazsa bu, bu olmazsa bu. Şimdi ortada Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi var ve bu sistem içinde seçilecek olan kişi Cumhurbaşkanı.
Cumhurbaşkanı. Evet.
Eğer siz Cumhurbaşkanını Mansur Yavaş'tan seçtikten sonra Cumhurbaşkanı olarak eğer Mansur Yavaş diyecekse ki ben Cumhurbaşkanı olarak seçildim ama bu sistemde veya farklı bir sistemde ben bu ülkeyi yönetemiyorum. Yani ben tek başıma yetemiyorum. Beni seçtiniz, evet böyle diye seçtiniz ama gelin sistemi değiştirelim, yanıma Ekrem'i de alayım. Ekrem başbakan olsun, kuvvetli başbakan, tüm yetkiler onda olsun. Ben sembolik bir cumhurbaşkanı olsam daha iyi. İyi ama siz şu an aday olsanız, seçim olsa ben Mansur Yavaş'ı hangi motivasyonla vatandaş olarak seçiyorum? Onu bu ülkeye, bu ülkenin ordusuna komutan, başkomutan olarak seçiyorum.
Evet.
Ben Mansur Yavaş'ı bugün aday olsa bu sistemde seçmen olarak bugün Birleşmiş Milletler'e gittiğinde Türkiye Cumhuriyeti'nin dünyadaki varlığını, gerekliliğini, gücünü öyle bir anlatacak ki o genel kurul inleyecek. Ben böyle bir cumhurbaşkanı seçiyorum. Dünyaya, dünya beşten büyüktür diyecek bir cumhurbaşkanı seçiyorum. Peki Mansur Bey, siz böyle olduğunuzu söyleyip benden oy aldıktan sonra 5 ay sonra mı seçildikten 5 ay sonra mı 6 ay sonra mı bilmiyorum ama diyecek misiniz ki gelin sistemi değiştirelim, beni pasif bir adama dönüştürün, Ekrem İmamoğlu'nu alın hop benim yerime koyun.
O zaman sen madem pasiftin biz neden seni seçtik demeyecek mi insanlar?
Zaten yani zaten bu
Ya da hangi siyasetçi aslında ki Mansur Yavaş da egosu çok düşük bir adam değil. Hangi siyasetçi seçildikten sonra hadi gel sistemi değiştirelim der ki? Yani burada tabii kendi aralarında bir görev dağılımı var ama Özgür Özel acaba bu tarz ifadeleriyle Ekrem İmamoğlu'nu kısmen gözden çıkarmaya yönelik bir adım mı atıyor? Böyle bir değişikliğin olmayacağını zaten ya da olamayacağını zaten bilerek mi? Hadi biz Mansur Yavaş'ı zaten aday yapalım, sana da bunu veririz ama sen bir bekle olabilir mi?
yani Özgür Özel dün Silivri çıkışı ben çok şaşırdım. Yani herkes onu şöyle düşündü. Çok da es geçildi o cümle. Bize şunu mu dedirtmeye çalışıyorsunuz? İmamoğlu'na Cumhurbaşkanlığı adaylığından vazgeç, seni tahliye edelim. Şimdi bu Gerçekten bunu yani birileri ona söylüyor da mı kendisi söylüyor, yoksa kendisi birilerine bu mesajı mı vermeye çalışıyor? Yani tamam biz adaylıktan falan vazgeçelim, siz yeter ki beni çıkartın mı diyor acaba İmamoğlu?
Çünkü önce bunu söyleyip sonra da Mansur'u Cumhurbaşkanı yaparız onu başbakan demesi tesadüf bir açıklama.
Yani bu son derece köşeye sıkışmış, bütün suçlamalar karşısında biraz pes etmiş, bunları artık kendi lehine çevirecek, kendini buradan aklayacak, böyle anada sütten çıkmış ak kaşığa dönme durumu olmayan insanların çırpınışı gibi geliyor bana. Yani Ekrem İmamoğlu veya Özgür Özel, biz gerçekten batırdık her şeyi. Tamam, ben vazgeçiyorum, zaten böyle bir niyetim de yoktu. Yeter ki ben tahliye olayım. Yani biraz böyle etkin pişmanlıktan yararlanmaya çalışan şüpheli pozisyonunda bir durum görüyorum ben. Ben böyle gördüm.
O noktada da şimdi şunu sormak istiyorum yine bir hukukçu gözüyle. Köşeye sıkışmış profilinden, psikolojisinden bahsettiniz. Şimdi Ekrem
İddiaların güçlü olması nedeniyle, delillerin güçlü olması nedeniyle.
İmamoğlu'nun avukatı olduğunuz bir süreçte diyelim. Zaten siz savunmaya çalışıyorsunuz İmamoğlu'nu ama çok fazla somut delil görünüyor burada.
Hı hı.
Üstüne bir de somut görüntüler çıkıyor. Ya burada mesela İmamoğlu'nu savunabilir miydiniz bu tabloda avukatı olsaydınız hukuk açısından?
Şimdi zaten İmamoğlu'nun avukatı olsaydım kesinlikle şu sürecin hiçbir yerinde yapılanların hiçbir tanesini yapmazdım. Yani kalkıp da jammerların bavulla taşındığını söyleyen İstanbul İl Başkanı'na böyle bir saçmalık olabilir mi? Orada jammer falan yok, böyle bir şey olabilir mi? Avukatların vasıtasıyla bunu söylettirdim. Yani işin başına gelecek olursak susma hakkımı kullanıyorum. Ne demek yani? Senin karşına emniyette, savcılıkta bir sürü raporlar geliyor. O raporların hiç yoksa en azından yarısı zaten herhangi bir yorum yapılan rapor değildi. Sadece görünen bankalardaki kayıt, kuyut, defterlerdeki teknik net bilgilerin aktarımıydı orada. Burada bile susma hakkımı kullanıyorum dediğinizde, yani teknik olan bir belgeye, herhangi yorum yapılmayan bir belgenin karşısında susma hakkını kullanmak zaten suçu bir yerde kabul ediyor anlamına geliyor. Yani ben avukatların yerinde olsaydım emniyette benim önüme gelen her şeye cevap verirdim. Çünkü zaten gerçek birdir. Yani bana neyi soruyorsunuz? İşte İmamoğlu inşaata alınan villalar. Villalar alınmış. Yani tapuda kayıt İmamoğlu inşaat adına. Bedeli 15 milyon.
Neden 15 milyon? Yani bunu izah edersiniz. O kadar da şey olamazsınız yani. Sonuçta babanızın şu an oğlusunuz ve bütün süreç sizin bilginiz dahilinde yürütülüyor. Ya da şunu söylersiniz. Yani bu fiyatın olmaması lazım. Ben bu villaların değerinin 15 milyon olmayacağını bilirim. Ben de inşaattan anlarım. Bu böyle değildir. Acaba vergiden kaçırmak için mi yaptılar? Bunu da doğru bulmam gibi. Yani hem başını çok kötü yönettiler, hem sonraki avukatları da söylüyorum. Sonra avukatların Ekrem İmamoğlu'nun avukatlarının diğer avukatları etkilediği konusu Cumhuriyet Halk Partili bir milletvekili tarafından ortaya atıldı. Ve bu 14 kişi Kocaeli cezaevine nakledildiler biliyorsunuz. Şimdi ben İmamoğlu'nun avukatı olarak onunla görüştükten sonra diğer şüphelilerin avukatlarıyla niye görüşürüm? Bu çok yanlış. Aramızda menfaat çatışması da olabilir. Menfaat çatışması olan yerde şüpheliler arasında böyle bir laf, bilgi taşımak ya da onları yönlendirmek. Ya bütün bunlar gerçekten yani tabii ki Ekrem İmamoğlu'nun avukatlığını yapmak bir avukat için sıkıntı olmaz. Ama bu şekilde bir kurgusu olan bir insana bu kadar kendisini her türlü şeyin üstünde gören, yani dominant bir karaktere avukatlık yapmak çok zordur. Çünkü yani ben doğru neyse onu, doğru neyse o. Çünkü yalanın bir kez, yani doğruyu bir kez söylersiniz, yalanı bin kez söylemek zorunda kalırsınız ve her söylediğinizde farklı bir şey söylersiniz.
Şimdi bu arada İmamoğlu soruşturması kapsamında ikinci dalga operasyonu gerçekleşti.
Hı hı.
Orada hatta gözaltına alınan isimleri de yine hatırlayacaktır izleyenler. İmamoğlu'nun danışmanı ve basın sözcüsü Murat Ongun var mesela. İmamoğlu İnşaat Genel Müdürü var.
İkinci dalga eşi.
Eşinin abisi var ortaklarında.
Murat Ongun'un eşi var.
Ha, Murat Ongun'un eşi de.
Eşi var. Görkem, Ayten Zeynep Ongun galiba.
Hı hı. İkinci dalga operasyonlarını nasıl okumak gerekir? Burada ne diyorsunuz bu tabloya?
Şimdi bu ikinci dalga operasyonları biliyorsunuz etkin pişmanlıktan yararlanan Kültür AŞ Genel Müdürü Murat Abbas'ın ifadesinden sonra o dosyadaki hareketlilik de arttı. Murat Abbas vermiş olduğu ifadesinde etkin pişmanlık kapsamında pek çok bilgi verdi. Yani bu bilgilerin içinde en önemlileri yardım kampanyalarında toplanan, Ramazan yardımı için toplanan paraların bazı kişilerin, bu yargılanan ve gözaltına tutuklanan kişilerden bazılarının Almanya'da vesaire, Berlin'de, orada burada kendilerine gayrimenkul aldıkları gibi net somut bilgiler verdi. Ve bu paraların Murat Ongun tarafından tamamen o ihalelerin, o alımların, alım satımların tamamının Murat Ongun'un inisiyatifinde yapıldığı söyledi ve buna ilişkin de daha farklı detaylı bilgiler de verdi. Yani şimdi Murat Abbas sonuçta şüpheli ve suçun faili durumunda. Etkin pişmanlıktan yararlanabilmeniz için verdiğiniz ifadenin, yani hem o suçun unsuru faili olacaksınız hem de verdiğiniz ifade o suçun dosyada yer almayan bilgi ve belgelerini ve başka kanıtlarını da dosyaya aktarıyor olmalı.
Bu süreçte bu arada çok pardon, İmamoğlu operasyonunun başından sonuna geçen şüphelilerde etkin pişmanlıktan yararlanmak isteyen ya da yararlanan başka isimler var mı? Kimler var orada?
Şu ana kadar bir Murat Abbas biliniyor. Zaten her etkin pişmanlıktan yararlananın tahliye olması beklenir. Başka tahliye olmadığına göre şu an gizlilik var dosyada, tabii bilemiyoruz ama olsaydı muhakkak öğrenirdik. Ama gizli tanık olmak isteyen, etkin pişmanlık isteyen insanların olduğu da söyleniyor.